Herkesi mahvettin kanka. Adama bak dedim, adama bak dedim. Hadi bizi kesti. Biri raşladı onu kesti, o geldi onu kes onu. Hepsinin anasını siktirdim. Adam dedim helal olsun dedim. bir işim var rahat ol yaptıracağız tırnakların Oynarım sizde top gibi hatun istedi vermedim ilgimi Saçın kenarlar sıfır kaşlar hep çizik anlayacağın biri ba Halledeceğim boş yapma bunları yapmam aldı beş dakika Kulovlar oldu bak tiki taka. ekibim kaldıranmaz iş şaka yeah, yeah. İşleri koyup geçiyorlar bak anne beni dinliyorlar Yukarıdan torpilin var ama genelde insanlar yetenek diyorlar. Ben, ben, ben susarım konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam o harbiden <laughs> yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte Hepsine sıra gelecek. Otur sıranı bekle. Ben, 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 ben susarım konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam ako Hepsi ne sırra gelecek. seni iyice ama sana kuruldu. O atın koşayım Koşmak istesem aa, aa, aa. Abicim, tamam sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın. Para üstümüz bir şey bulamazsın. Çünkü ben hepsini sakladım. Eskisi değilim daha iyi. Yaptığım izmirat edeyim Herkese selamun aleyküm. Ben kopya sana zengin sahibi. Un Unutmam hiçbir şey tutarım kin var beynimin İtin Dalatdin

Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.